Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi eshabihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, her canlıya hayatı ikram eden, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Yarattığı alemlere rahmet olarak gönderilen Evliyalar rehberi, iki cihanın güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun âl ve ashabına salat ve selamlar olsun.
Maşallah.
Yarattığı alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini anlatmak için burada bulunuyorum.
Maşallah.
Ümmetin en derin yarası olan bu sünneti anlatmak bize düştü. İnşallah anlatılanlarla amel etmeyi Rabbim bize nasip eder.
Amin.
Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey Habibim, Muhammed'im, eğer onlar Allah'ı sevdiğini iddia ediyorlarsa onlara de ki bana uyun, bana tabi olun buyuruyor. Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede Efendimizin kıymetini, ne kadar kıymetli olduğunu bize öğretmektedir. Kim bu kıymete tabi olur, onun izinden gider, onun adımlarını takip ederse Allah ben de sizi severim, bütün günahlarınızı affederim buyuruyor. Allah'ı sevmek, peygamberini sevmekle başlar. Peygamberini sevmek, onun sünnetine tabi olmak, uyumakla başlar. İslam uleması ilmin her safhasında Resulullah'ın sünnetini intiba etmemizi emretmiştir. Örneğin vitir namazı gibi bir namaz ibadeti üç mezhebin imamı bu sünnettir. Kılarsan sevabı var, kılmazsan günahı yok demişlerdir. Ancak Hanefiler bu, bu ibadeti sünnet diyerek yapılmama müsaadesini gösterme, göstermeyip bu, bu,
Maşallah. Bakarak okuma.
bu vacip bir ibadettir, yapılmasını mutlak surette emretmişlerdir. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ihsanıyla yettegarrabu ileyye bin nafil hatta yuhibbe. Kulum sünnet olan ibadetlerle ben onu sevinceye kadar sevgisini kazanır, bana yaklaşır, bana yakın olur buyuruyor. Sünnet olan ibadetlerle Allah'ın sevgisi kazanır. Eğer Allah bir kul severse ne olur? Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ben bir kulu seversem işiten kulağı olurum. Gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden ne isterse onu ona veririm buyuruyor. Ey cemaat-i müslimin! Farz olan ibadetlerin yanında sünnete uyarak Allah'tan isteyip de alamayacağımız hiçbir şey yoktur. Allah peygamberinin hürmetine bize her şeyi ikram eder, bizi her yerde muhafaza eder.
Musa aleyhisselam zamanında bir adam Firavun'u eğlendirmek, güldürmekle görevli. Bu şaklaban Firavun'u eğlendireceği zaman aynı Musa aleyhisselam gibi giyiniyor, onun taklidini yapıyor, eline de bir asa alıyor, onu görenler aynı Musa'ya benzemişim diyor. Ne zaman ki Allah Kızıldeniz'i ikiye yarıp Musa aleyhisselam kavmini kurtarıp Firavun'un kavmini suda boğup helak ettikten sonra o helaktan sadece Firavun'u güldüren adam kurtuluyor. Musa aleyhisselam şaşırır. Ya Rabbi, herkesi helak ettin, düşmanlarımızı helak ettin. Bu adamı neden, niçin helak etmedin diye sorduğunda, hikmeti nedir ya Rabbi dediğinde, ey Musa, o sana benziyordu, senin gibi giyiniyordu, senin hürmetine onu helak etmedim buyuruyor. Eğer bir Müslüman olmayan insan bile peygambere benzediği için helak olmuyorsa, Müslüman olarak peygambere benzeyen insan hiç helak olur mu? Hayır olmaz. Aksine Allah katında çok yüce, yüce dereceler elde eder. Çok yüce makamlar elde eder. Evliyaullah'ın tamamı beş vakit namaz kılarak evliya olmamıştır. Sünnetlere intiba ederek evliya olmuştur. Bunun örneği mevcuttur, malumdur. Allah Celle Celaluhu o peygamber size ne veriyorsa alın, size neyi yasaklıyorsa ondan sakının. Çünkü o, o peygamber asla nefsinden, hevasından konuşmaz. Onu ben konuşturuyorum diyerek sünnetin önemine dikkat çekmiştir. Nitekim ashab-ı ikram Resulullah'ın sünnetine sarılmış, canları pahasında itibardan ayrılmamışlardır. Haccacı zalim zamanı. Haccac bir adam gönderir, git bizim hakkımızda konuşan sahabeyi huzuruma al getir der. Adam sahabeden olan Enes İbni Malik'i Haccac'ın yanına getirir. Haccac ona bizim hakkımızda konuşan, bize beddua sen, eden sen misin diye sorar. Enes İbni Malik, evet senin hakkında konuşuyorum, sana beddua ediyorum der. Haccac seni öldürmemden korkmuyor musun deyince e, sahabeden olan Enes İbni Malik büyük bir cesaretle beni öldürmenden korkmuyorum. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir dua öğretti. Kim o duayı okursa ona kimse zarar veremez dedi. Benim Resul Efendimizin sözü haktır ve gerçektir. İstesen de yapamazsın dedi.
Haccac birden ayağa kalktı ve sakince sonra yerine oturdu. Bu adamı gönderin gitsin. Buna benim yapacak bir şeyim yok diyor. Vezirler şaşkın. Efendim neden, niçin? Bu adam sizin hakkınızda konuşurken, size beddua ederken neden öldürmediniz? Denedim. Onu öldürmek için ayağa kalktığımda omzumda iki tane beni parçalamaya bekleyen aslan gördüm. Bu adamı gönderin. Bu adamla bizim işimiz yok der. Allah ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Allah ve Resulü'nden yüz çevirseniz sapıklığa düşersiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir. Her kim de benim bir sünnetimi yerine getirirse ona yüz şehit sevabı vardır buyuruyor. Bir bardak su içerken altı sünneti yerine getirsek altı yüz şehit sevabı alabileceğimizi biliyor muyduk? Yemeği sağ elimizle yerken sevabı ve birçok sağlığı da yanında gelebileceğini biliyor muyduk? Allah sünneti cümlemizi intiba etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Sözlerimi gerçek olan şu kıssa ile devam ettiriyorum. Bundan tam üç yüz yılda, hak ve hakikattir bu. Bundan tam üç yüz yıl önce Hamder isimli bir İngiliz casusu İslam ülkelerinde İstanbul başta olmak üzere Müslüman ülkelere ajan olarak gönderilir. Amacı Müslümanlar arasına fitne ve fesat sokabilmektir. Hamdar İstanbul'a gelir, aylarca kalır. Aynı Müslümanlar gibi giyinir, onlar gibi davranır, onlar gibi hareket eder. Hatta bir keresinde adamın biri Hamdar'a bir misvak hediye eder. O da bilmiyor misvakın ne olduğunu. Al bunu, ağzını fırçala der. Bu ne ya? Bununla ağız mı fırçalanır? Bu Müslümanlar niye bunu yapıyor dedim ama casusluğum ortaya çıkmasın diye mecburen kullandım diyor. Daha sonra gördüm ki bu Müslümanlar ne kadar temiz, ne kadar sağlıklı. Meğer ağzımdaki bütün hastalıklar iyileşti, tertemiz oldu. Biz bu Müslümanlarla niçin uğraşıyoruz ki deyip başka bir bölgede olan arkadaşının Müslüman olduğunu, kendisinin de Müslüman olmak istediğini ama yapamadığını itiraf ediyor. Sonra üstlerine bir hazır, üstlerine bir rapor hazırlıyor ki bu rapor çok iç açıcı. Üstlerim, İstanbul'daki Müslümanlar peygamberine ve sünnetine son derece intiba etmek halindeler. Bunların arasına fitne ve fesat sokabilmemizin imkanı yoktur. Buradan ayrılıyorum ve Necef bölgesine geçiyorum der. Ey cemaati Müslümin, küffar İslam'da fitneyi sünnette arıyorlar. Küffar İslam'da fitneyi tesettürde arıyorlar. Efendimizin yaptığı Allah'ın emretmediği şeylerde arıyorlar. Zamanında malumdur ki tüm medreseleri kapattılar ancak camilere dokunmadılar.
Bu da bir oyundur. Çünkü camilerde sadece farz ibadetleri yerine getirirken medreselerde sünnetleriyle beraber getirilir. Necef'e giden Hamder, Necef'te dolaşır, araştırır ve sonunda bir genç ile karşılaşır, onunla muhabbet eder. Genç şunu şöyle söyler. Kur'an'dan başka bir kitap yoktur. Kur'an'dan başka bir şeye bakmaya da gerek yoktur. Sünnetler o kadar ehemmiyetli değildir. Onlar Allah'ın em- emri de değildir deyince Hamder raporunun devamında şunu ekler. Üstlerim, aradığımız zihniyeti bulduk. Eğer bu zihniyeti Müslümanlar arasına yayarsak amacımıza ulaşırız diyor ve direkt çalışmalara başlıyorlar. Hala İslam coğrafyasında kurmuş oldukları bir mezhebi sürdürmektelerdir. Biz sünneti intiba, biz sünnete intiba etmeden cennete girebileceğimizi mi sanıyoruz? Şayet şöyle devam ediyor. Ey Muhammed ümmeti, terk eyleme sünneti, vallahi vermezler Muhammedsiz cenneti. Mevla Teala'ya emanet ediyorum sizi. Saygı ve sevgi çerçevesinde huzurunuzdan ayrılıyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.